Türkiye nüfusunun yapısal özellikleri. Evet, nüfus nedir arkadaşlar? İlk etapta nüfusu tanımlayalım. Nüfus, sınırları belirli alan içerisinde yaşayan toplam insan sayısına biz nüfus diyoruz. Yani şimdi bir bölgede sınırları belirli bir alan içerisinde yaşayan insanların toplam miktarını ifade ediyor. Şimdi genel itibariyle nüfusla ilgili şöyle bilgi verecek olursak arkadaşlar, 20. yüzyılın ortalarına kadar ülkelerde toplam nüfus önemlidir. Çünkü ülkede toplam nüfus ne kadar fazlaysa o ülkenin gücü o kadar fazladır. Ama 20. yüzyılın ortalarına geldiğinizde ise bu özelliği gitmiş, yerine nüfusun nitelik ve niceliğe gelmiştir. Yani bir ülkede nüfus kalifiye eleman açısından ne kadar fazlalık ifade ediyorsa o ülkenin gücü o kadar fazladır. Şimdi buna bir tane örnek bakalım burada. 127 milyon nüfuslu Japonya dünya ekonomisinde önemli bir güç olmuştur. Bakın nüfusu az. 1 milyarı aşkın nüfusa sahip olan Hindistan'da ise bakın nüfus bir güç değildir. Çünkü burada kişi başına düşen milli gelir düşüktür arkadaşlar. Günümüzde ülkelerin gelişmişlik düzeylerinin belirlenmesinde ülkelerin nüfus miktarlarından çok nüfusun yapısı hakkında bilgi veren nüfusun yaş, cinsiyet durumu, ekonomik faaliyet kollarına dağılımı ve kır, kent gibi özellikleri önemlidir ve bunlara ulaşılmaya çalışılması gerekiyor. Türkiye nüfusunun yapısal özelliklerine bakacak olursak, birincisi nüfusun yaş gruplarına göre dağılımı. Şimdi daha önce de ifade etmiştik arkadaşlar, biz bunu derslerimizde işlemiştik. Nüfusun yaş gruplarına göre baktığımızda ne diyoruz? 0-14 yaş arası genç nüfusu, 15-64 yaş arası olgun nüfusu, 65 yaş üzeri ise yaşlı nüfusu ifade ediyor. Fakat bazen nüfus piramitlerinde bu farklı da gösterilebiliyor. Daha da ayrıntılı gösterebilmek için bazı nüfus piramitlerinde 0-5 arası, 5-9 arası, 10-14 arasında da aralıklar verilebiliyor. Evet, nüfusun yaş gruplarına göre dağılımının belirlenmesi öncelikle toplam nüfus içerisinde çalışabilir. Evet bakın, çalışmayan nüfusun tespiti, iş, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçların belirlenmesinde ve geleceğe yönelik çeşitli planların yapılabilmesinde önemli rol oynar. Ayrıca ülkedeki nüfusun doğurganlık oranını tespit etme açısından da son derece önemlidir. Türkiye nüfusunun en önemli özelliği genç ve dinamik yapı göstermesidir. Evet, son dönemlerdeki sayımlara göre nüfusumuzun %49'u 0-25 yaş arası oluşturuyor arkadaşlar. Bu durum bize Avrupa'nın en güçlü nüfusa sahip ülkesi olma özelliği sağlamıştır. Yani ileriki dönemlerde Avrupa Birliği'ne üye olabilirsek Avrupa'nın en dinamik, en aktif, en genç nüfusuna sahip ülkelerinden birisi haline getirecektir. Ülkemizde genç nüfus oranının fazla olması tabii ki de beraberinde bazı durumları da getirmektedir. Mesela beslenme, eğitim, sağlık gibi yatırımların daha fazlasını yapılmasını gerektirir. Bu da arkadaşlar demografik yatırımlar demektir. Gelişmemiş ya da az gelişmiş ülkelerde demografik yatırımların oranı genelde hep fazladır. Evet, nüfusun yaş gruplarına göre ve cinsiyete göre dağılımı nüfus piramidi adı verilen grafiklerle ayrıntılı bir biçimde gösterilmektedir. Nüfusumuzun %64'ü 15 ile 64 yaş grubuna içinde yer almaktadır. Olgun nüfusun fazla olması üretime katkıda bulunabilecek büyük iş gücü potansiyelinin olduğunu göstermektedir. Ülkemizde bu potansiyel iş gücünün çalışabileceği alanlar az olduğundan, evet buraya dikkat ediyoruz bakın. Ülkemizde bu potansiyelin iş gücünün çalışabileceği alanlar az olduğundan işsizliğin önemli bir sorun haline gelmesine neden olmuştur. Bu da neden dolayı oluyor arkadaşlar? Yatırımların hızı nüfus artış hızından azdır. Dolayısıyla işsiz insan sayısı artıyor. Türkiye'deki ve bazı ülkelerdeki yaş gruplarının toplam nüfus içindeki oranı ve ortalama yaşam süresi hayat standartlarını ve gelişmişlik düzeyinin önemli göstergelerinden biridir. Ülkemizdeki yaşam standartlarının iyileşmesine bağlı olarak yaşlı nüfus oranı önceki yıllara göre artmıştır. Mesela son dönemlere göre yaşlı nüfusumuzun oranı %5.7'dir. Evet, burada nüfus piramidini vermişler. Bakın Türkiye'nin nüfus piramidi. Daha önceki dönemlere bakacak olursanız arkadaşlar bakın nüfus artış hızı yüksektir. Ama son dönemlere doğru geldiğinizde Türkiye'de nüfus artış hızının düştüğünü, yani genç nüfusun azalmaya başladığını ve yaşlı nüfusun artmaya başladığını görüyorsunuz. Bir farklı grafik yine burada görüyorsunuz, bakın oranlar vermiş. 0-14 yaş efendim %29.8'i, 15-64 yaş 64.5'i, 65 yaş üzeri ise 5.7'yi gösteriyor. Evet, diğer bir durum nüfusun cinsiyet yapısı. Nüfusun cinsiyet yapısı nüfus içindeki kadın ve erkek oranlarını ifade etmektedir. Her ülkenin nüfus yapısı farklı olduğundan kadın ve erkek nüfus oranları ülkeden ülkeye değişiklik göstermektedir. Türkiye'de kadın ve erkek nüfusun sayım yıllarına göre farklılık göstermesinin nedenleri şunlardır. Doğum oranları, ölümler, göçler ve savaşlardır arkadaşlar. Evet, bakın ilk başta da dedik, özellikle 20. yüzyılın ortalarına kadar nüfus güçtür, savaşlar oluyor demiştik arkadaşlar. Evet, burada görüyoruz cinsiyetine göre dağılımında savaşlar öne çıkmıştır. Mesela Birinci Dünya Savaşı ile Kurtuluş Savaşı dönemlerinde erkek nüfus büyük bir kayba uğramış, doğum oranları da buna bağlı olarak azalmış. Ülkemizde bölgeler arasında bile kadın ve erkek nüfus oranları değişiklik göstermektedir. Özellikle göç alan yerde erkek nüfus fazlalığı, göç veren yerde ise kadın nüfus fazlalığı öne çıkmıştır. Ülkemizde kadın ve erkek nüfusun kır ve kent yerleşmelerine göre dağılışı incelendiğinde kentlerde erkek, kırsal kesimlerde ise kadın nüfusun daha fazla olduğu gözlenmiştir arkadaşlar. Özellikle göç alan yerler ifadesini kullanmıştık biraz önce bakın. İzmir, İstanbul, Ankara gibi illerde dışarıdan göç aldıkları için erkek nüfusları genelde fazla. Buna karşılık Artvin, Kastamonu, Aksaray, Uşak gibi iller dışarıya göç verdiğinden kadın nüfus oranları erkek nüfuslarından fazladır arkadaşlar. Evet, bir tane örnek sorumuz var. Aşağıdaki grafik 1990 yılında Türkiye nüfusunun yaş gruplarına ve cinsiyete göre dağılımını göstermektedir. 90 yılı arkadaşlar. Çalışma çağı, bebeklik çağı, genç nüfus ve yaşlı nüfus terimlerinin tanımları verildiğinde bu grafikten aşağıdakilerden hangisiyle ilgili yaklaşık bilgi elde edilemez? Evet, bakıyoruz. 1988 ÖSS sorusu olarak gelmiş arkadaşlar. Türkiye'nin toplam nüfusu bulunabilir mi? Evet, milyon kişi. Genç nüfusun yaşlı nüfusu oranı, evet bu da. Erkek nüfusun kadın nüfusu oranı, evet. Cinsiyete göre bebek ölüm oranı, evet kadın erkek belli olur. Kadın ve erkeklerde çalışma çağındaki nüfus. Evet, bu da bulunur. Fakat şimdi şuraya geliyorum. Cinsiyete göre bebek ölüm oranları. Evet, kadın erkek bebek ölüm oranlarını bulamazsınız arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Evet, diğer bir özelliğimiz nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımı. Genel olarak nüfus içerisindeki 60, 15 ve 64 yaş arasında çalışma çağındaki nüfus adı veriliyor demiştik. Ancak bu nüfusun hepsinin iş bulup çalıştığı söylenemez. Çalışma çağındaki nüfus içinde bulunan ve belli bir işi olan nüfusa çalışan veya aktif nüfus adı verilir. Herhangi bir işte çalışmayan nüfusa da işsiz nüfus adı verilir. Ülke içerisinde 15-64 yaş arasındaki nüfusun hepsinin aktif nüfus olması ülke ekonomisi için çok iyidir. Gelişmiş ülkelerde çalışma çağındaki nüfusun neredeyse tamamı öğrenciler ve çalışmama durumu olanlar hariç aktif olarak çalışmaktadır. Ancak az gelişmiş veya gelişmekte olan ülkelerde 15-64 yaş arasındaki nüfusun bir kısmı işsizdir. Bunun nedeni bu ülkelerde iş imkanlarının artışının nüfusundan daha yavaş artmasıdır.
Bir ülkede tarım birincil, sanayi ikincil ve hizmet de üçüncül sektörleri çalışma çağındaki nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılışını gösterir. Evet, şimdi bakıyoruz bakın. Tarım birincil ekonomik faaliyetler, tarla, bahçe bitkileri, ormancılık, hayvancılık gibi uğraşlar genelde birincil ekonomik faaliyetler içerisine giriyor. Sanayi ikincil ekonomik faaliyettir. Yani bunu siz ne olarak ifade edebilirsiniz? Bir atölye, bir fabrika olarak ifade edebilirsiniz. Ham maddenin mamul madde haline getirilmiş olduğu yer, bir tezgah da bunun ifadesi olabilir arkadaşlar. Evet, üçüncül hizmet sektörü. Elektrik, su, ulaştırma, haberleşme, bankacılık, sigortacılık, iletişim, şoförler, doktorlar, öğretmenler, bunların hepsi hizmet sektörü içerisinde sayılabilir. Çalışma çağındaki nüfusun sektöre dağılışı aynı zamanda ülkelerin gelişmişlik seviyesinin bir göstergesidir. Gelişmiş ülkelerde tarım sektöründe çalışanların oranı %10'dur. Bu değişebilir, daha da aza inebiliyor arkadaşlar. %5'e, %2'ye, %1'e kadar inebiliyor. Altındayken sanayi sektöründe çalışanların oranı %30, hizmet sektöründe çalışanların oranı %60'lardan fazladır. Evet, bir örneğe bakıyoruz burada. Türkiye'de 1935'te etkin nüfusun %81'i tarım kesiminde çalışırken bu oran 1970'te %67'ye düşmüştür. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin bir işareti sayılabilir? Tarımsal yatırımların azalmasına, tarım dışı sektörlerin gelişmesine, ekim alanlarının daralmasına, tarımsal ürünlerin alıcı bulmasına, toprakların verimsizleşmesine. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin bir işareti sayılabilir diyor. Tarım dışı sektörlerin gelişmesini ifade eder arkadaşlar. 1984 ÖYS sorusu. Evet, bir başka soru. Aşağıdaki grafikte yıllara göre Türkiye'nin 6 yaş üzerindeki toplam nüfusu ile bu nüfus içindeki okur, yazar, kadın ve erkek sayıları gösterilmiştir. Bu grafikteki bilgilere dayanarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Evet, ulaşılamaz. 1990 yılında okur yazar kadın, evet 90 yılına bakıyoruz. Okur yazar kadın ve erkek sayısı birbirine eşittir. Evet, 15 milyon 35 milyonun üzerinde. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? Eşit olmadığını buradan görüyorsunuz. Bunu bırakıyoruz. 1950-1960 yılları arasında okur yazar erkeklerin sayısındaki artış kadınlarınkinden fazladır. 1950-60 yıllarında evet görebiliyorsunuz. Diğerleri ulaşırsınız arkadaşlar. Evet, doğru cevap A şıkkı 1999 ÖSS sorusu olarak gelmiş.
Nüfusun eğitim durumuna bakıyoruz. Bir ülkenin eğitim durumu toplumsal ve ekonomik gücünün göstergesidir. Günümüzde nüfusun miktarından daha çok niteliği, daha önce de söylemiştik, yani iyi eğitilmiş, teknoloji ve bilgiyi kullanabilen nüfus olması büyük önem taşımaktadır. Bu durum bize eğitim, öğretim için yapılan yatırımların ülke ekonomisi ve sosyal gücünü arttırdığını gösterir. Eğitime yatırım yapan ve eğitim seviyesinin yüksek olduğu ülkelerde ekonomik gelişmelerin daha fazla olduğu görülmektedir. Evet, 1927 yılında ilkokul çağındaki nüfus üzeri dikkate alındığında nüfusun %11'i okuryazar iken 2000 yılında bu oran %88'lere ulaşmıştır. Evet, 2000 yılı nüfus sayımına göre ülkemizdeki erkeklerin %93.8'i, kadınların %80.6'sı okuryazardır. Bölgeler açısından düşündüğünüzde okuryazarlık oranı Marmara, Ege ve İç Anadolu bölgelerimize yüksek seviyede iken Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgelerinde Türkiye ortalamasının altındadır. Evet, okuryazarlık içinde en büyük payın ilkokul mezunlarına ait olduğu görülür son dönemlerde. Fakat ülkelerin gelişmişliği üzerinde ilkokul mezunlarından daha çok yüksekokul ve fakülte mezunlarının etkili olduğu görülmektedir. Ülkemizdeki nüfusun yaklaşık 15 milyonu eğitim ve öğretim faaliyetlerinde bulunmaktadır. Bu sayının fazlalığı ülkemizde eğitime ayrılan bütçenin daha fazla olmasına neden olmuştur. Bu da sanayileşme hızının yavaşlamasına neden olmaktadır arkadaşlar. Evet, okuma yazma bilenler ve okuma yazma bilmeyenlerle ilgili bir tablo, 2000 yılındaki tablo arkadaşlar bu. Evet, görüyorsunuz hemen burada oranlar verilmiş. Türkiye nüfusunun okur yazar oranı yine burada ifade. Okuma yazma bilmeyenler 1927'de %89'u oluştururken 2000 yılında nedir? Okuma yazma bilenler artık %88'e yükselmiştir. Bu da Türkiye'de okur yazarlık oranının hızla geliştiğini gösteriyor. Nüfusun kırsal ve kentsel durumuna bakıyoruz. Bir ülkedeki nüfusun yaşadığı yer, o ülkenin ekonomik ve sosyal düzeyini yansıtan en önemli ölçütlerdendir. Türkiye'de nüfusu 10 binden az olan yerleşmeler kır, fazla olan yerleşmelere de kent denilmektedir. Kentlerde yaşayan nüfusu da kentsel nüfus, kırda yaşayan nüfusa kırsal nüfus denir. Sanayileşmiş ülkelerde nüfusun önemli bir bölümü kentlerde yaşamaktadır. Nüfusun büyük bir bölümünün tarım ve hayvancılıkla uğraştığı yerlerde ise kırsal yerleşmeler genelde yaygındır. Kırsal ve kentsel nüfusun yıllara göre değişimi Türkiye'de nüfus hareketliliğinin fazla olduğunu göstermektedir. Bu durum Türkiye nüfusunun sosyal, ekonomik, kültürel yönden sürekli bir değişim içinde olduğunu gösterir. Mesela Marmara ve İç Anadolu bölgelerinde kentsel nüfus oranı yüksek iken Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgelerinde kırsal nüfus oranı daha yüksektir. 2000 yılı nüfus sayımı sonucuna göre ülkemizde nüfusun %65'i kentlerde, %35'i ise kırsal kesimde yaşamaktadır.
Evet, grafiğe bakıyoruz arkadaşlar. Türkiye'de köy ve şehir oranlarının değişimi. Bakın görüyorsunuz burada 1920'den 2000 yılına kadar verilmiş. Şehir nüfusunda sürekli bir yükselme, kır nüfusunda ise ya da köy nüfusunda sürekli bir azalma görüyorsunuz. Evet, bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'de nüfusun hızlı artmasıyla ortaya çıkan sorunlardan biri olduğu savunulamaz? İş yerlerinde eleman ihtiyacının artması. Yani sorun olarak ifade edilmez arkadaşlar. Doğru cevap A şıkkıdır. 2006 ÖSS sorusu. Evet, Türkiye'de nüfusun artışı ve nedenleri. Evet, bir ülkenin doğum oranı ile ölüm oranı arasındaki farka doğal nüfus artışı denir. Bu durum bize belli bir alanda yaşayan insan sayısının bir önceki döneme göre sayısal artışını ifade eder. Nüfus artışı hızını genellikle yüzde ya da binde olarak ifade edebiliriz. Evet, Türkiye nüfusunun ve nüfus artışının yıllara göre dağılışı burada değişim grafiği verilmiştir arkadaşlar. Evet, doğum oranlarının fazla olması. Ülkemizin genelinde doğurganlık oranı daha fazladır. Özellikle kırsal kesimlerin doğurganlık oranı kentlere göre daha fazladır. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinin kırsal kesimlerindeki doğum oranları çok yüksektir. Ülkemizdeki ekonomik gelişmelere ve eğitim düzeyine bağlı olarak doğum oranı giderek azalmaktadır. Örneğin Marmara, Ege bölgelerinin doğurganlık oranı daha azdır Doğu Anadolu bölgesine göre. Evet, diğer bir özelliğimiz arkadaşlar ortalama yaşam süresinin uzaması, tıp alanında gelişmeler, salgın hastalıklarının önlenmesi, beslenme şartlarındaki gelişmeler, doğan bebeklerin yaşaması ve yaşam standartlarının iyileşmesi ortalama insan ömrünün uzamasında etkili olmuştur. Ülkemizde ortalama yaşam süresi kadınlarda 72, erkeklerde ise 69 yılı bulmaktadır. Bu da nüfusun artmasında etkili olmuştur. Evet, yurt dışından göç alması, ülkemizde veya ülkemizden Cumhuriyet'in ilk yıllarından günümüze kadar değişik nedenlerden göç almıştır. Bu göçlerin nedenleri sınır değişikliği, nüfus mübadelesi, evet, siyasi baskılar, etnik nedenler, ekonomik sıkıntılar, savaşlar, doğal afetler gibi nedenler oluşturabilir. Bu göçler Türkiye'den başka ülkelere olduğu gibi başka ülkelerden Türkiye'ye de olmuştur. Örneğin 1927-1935 yılları arasında nüfus artışının %26.9'unu başka ülkelerde yaşayan Türklerin siyasi baskılarla Türkiye'ye göç etmesi oluşturmuştur. Hatay'ın 1935 yılında Türkiye'ye katılması nüfusumuzda %12.5'lik bir artışa neden olmuştur. 1960-1965 yılları arasında Türkiye'de çalışma amacıyla yurt dışına göçler meydana gelmiştir. Bunda nüfus artış hızında azalmaya neden olmuştur.
Evet, örnek bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'deki hızlı nüfus artışından en az etkilenmesi beklenir? Kalkınma hızı etkilenir. İşsizlik oranı evet etkilenir. Doğal kaynakların tüketimi etkilenir. İç ve dış göçler etkilenir. Ama kadın ve erkek nüfus oranı etkilenmez arkadaşlar. Doğru cevabımız yani etkilenmez derken en az etkilenir. Yine etkilenir ama en az etkilenir. 2001 yılında ÖSS sorusu olarak gelmiş. Türkiye'de nüfus sayımlarına şöyle bir göz atıyoruz. Türkiye'deki insan sayısı, insan sayısının dağılımı ve zaman içinde gösterdiği değişiklik Türkiye'nin kalkınmasında doğru kararların alınması için gereklidir. Evet, ilk nüfus sayımı ciddi manada 1927 yılında yapılmıştır. Ve o döneme göre Türkiye'nin nüfusu yaklaşık olarak 13 milyon civarında bir nüfus olarak karşımıza çıkıyor. Sonraki yıllarda 1935 yılında ikinci sayım yapılmış. Daha sonra ise 1990 yılından itibaren 10 yılda bir sayılmasına karar verilmiştir. 1990 yılına kadar 5'er yıllık aralarla 1990 yılından itibaren 10 yılda bir sayılmasına karar verilmiş. Ancak seçmen nüfusun tespiti amacıyla 1997 yılında bir sayım yapılmış. En son nüfus sayımlarından bir tanesi 2000 yılında yapılmıştır. Sonra baktığınızda arkadaşlar 2007 yılında da bir nüfus sayımı yapılıyor. En son nüfus sayımımız 2007 yılındadır. Türkiye İstatistik Kurumu'nun aldığı karar gereğince nüfus sayımları günümüze gelişmiş ülkelerde olduğu gibi adrese dayalı olarak yapılması kararlaştırılmıştır. Evet, örnek bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de nüfus sayımı yapılmasının amaçlarından biri değildir? Evet, illerdeki konut tipleri ve bunların semtlere göre dağılımını belirlemek nüfus sayımının bir amacı değildir. B şıkkı 1994.